Tüik enflasyon oranlarını açıkladı %85.
Ya bırak boş ver ya.
İnanmıyor musunuz TÜİK'in?
Tabii ki inanmıyorum.
Sizin enflasyon oranınız ne? Çarşı, pazar nasıl?
%185.
ENAG'ın açıkladığı rakam oydu %185.
Tabii işte o önden yüzü almış, teğet geçmiş, 85. Yerse pazarı.
Peki togg tanıtımı da yapıldı. Ne düşünüyorsunuz? Yerli araç deniyor %51'i.
Yerli araç değil ki. Ona kalırsa 124'ler vardı, Anadollar vardı, Şahinler, 131'ler.
Devrim arabaları var.
Devrimi boş ver. Ta o yıllar evvel, bizim bebeliğimiz zamanında. Şimdi bunlar yerli araç değil miydi? Bunlar yerli araçtı. Renault'lar vardı. %70, %60'ı 70'i yerli deniyordu. Şimdi yeni çıkan bir şey değil ki. Geçen sene İstanbul'da aynı kasa araba taksicilik yapıyor. Bunun kasası önemli. Kalıp önemli. Kalıbı yapamıyorlar. Kalıp çok ince bir teknik. Yani ben eskiden otomobilcilik yapardım. Galericilik, araba alıp satardım. Bu 8 otomatik benim branşım oydu. Ben hiç yerli araba alıp satmadım. İşte bunun kasayı çıkartmak mesela. Bu kasasının tabii esas bu projesini o şekilde rüzgar alışı, vücudu sarış, arkadan hız veriş, baskılayışı, arabaya roket gibi böyle bir hız verişi, bunlar önemli.
Dizaynı.
Al kalıbı ben de yaparım.
Siz almayı düşünür müsünüz?
Yok canım, benim Kia Sportage'ım var. TOGG'a havada 40 basar. Koreli yapmış, dünyaya mal olmuş bir araba. Tutup da ben togg mu alacağım yani? Kia Sportage şu anda 1 milyarın üzerinde. 1-200, hani 500-600 lira yarı fiyatına verirse alırım. Niye almayayım?
850 ile 1,5 arası deniyor.
Yok yok. Yani verilmez, o para verilmez.
Grubuna göre.
Yazık, günah yani. Çünkü neydi belirsiz bir şey. Altından ne çıkacak? Ben arabacı olduğum için nasıl bir arıza çıkaracak? Onun tedavisi nasıl? Parçası nasıl?
Servisi.
Bataryası ne durumda? Derleme toplama bir araba. İtalyan, Alman, Fransız. Camını belki de döşemesini bir buraya yaptıracaklar. Lastikler belki de Pirelli olacak. Bilemiyoruz yani. Yani bir muamma. Bir çıksın görelim. Bir iki sene üzerinden bir geçsin. Servisleri bir açılsın. Ne tür arızalar çıkarıyor? Bu arızalar kaç liraya yapılıyor? Yani ikinci elleri tutuluyor mu, tutulmuyor mu? Yani bu ayrı bir piyasa yani.
Piyasada işte sahibinden de örnekler veriyorlar. Herkes togg alacağım için arabamı satıyorum diye ilanlar var.
Gülüyorum, aynısını size dediğiniz gibi gülüyorum kardeşim. Ya başka bir şey yaramaz ki. Ki bir de insanlarda para yok aslına bakarsan. Ha, var olan da var ama yok olan, eskiden bir orta tabaka vardı. Rahmetli Özal zamanında orta direkti. Şimdi orta direk falan kalmadı. Çatı bel verdi, çöktü. Sadece üstteki kiremitler kaldı işte.
Nasıl görüyorsunuz peki? 2023 seçimleri var.
Ne seçimi ya?
Haziran'da.
Siz inanıyor musunuz seçim olacağına?
Olacağı söyleniyor.
Hey söylentiye inanmayın. Ya insan kaybedeceği bir seçime girer mi ya? Ya biraz mantık yürütün. Sen şu işi bırakır mısın? İyi kötü bir mesleğin var. 3 kuruş kazanıyor, evine ekmek götürüyorsun. Şu işinden olmak ister misin? O kadar sene şatafatlı bir şaşalı bir şekilde şamal yaşam. Yani bilemiyorum. Ben olsam bırakmam yani.
Ama şimdi 6 parti var.
Bırakmamak için de ne geliyorsa onu yaparım.
6 parti var, birleştiler. Altılı masa 7'li olacak hatta.
Ya isterse giriş masası kursunlar. Seçim olmayacak.
İddialısınız siz.
Ya iddia değil yani. Ben yıllarca siyasetle uğraştım. Teşkilatçılık yaptım. En son 2018'de milletvekili adayıydım Aydın'dan birinci sıra. Fakat kurduğumuz parti barajı aşamadı. Ama şimdi benim bu gözlemlerim neticesinde seçim göremiyorum.
Yani bir kararnameyle seçimi iptal mi ettim diyecek.
Vallahi onu bilemem işte. Ben seçim meçim beklemiyorum.
Benim öyle bir endişem yok. Suriye'nin altyapısı hazırlandı. Yunanistan'ın altyapısı hazırlandı. Bir ay, 1,5 ay kala bakalım gündeme ne gelecek. Nereye girer de nerede nasıl zararsız geri dönerim. Şurada ne kadar şu kadar şehit veriyoruz, ne seçimi kardeşim. Dere geçirirken at mı değişilir falan gibi bütün şeyler, hani bu siyasette bırakın 3 günü 3 ayı, 3 saat çok önemlidir. Bir anda tık tık her şey değişir. Ama inşallah umarım ülkemiz için hayırlı olur. Bizler artık emekliyiz. Sade vatandaşız. Ha, emeklilere bir şey oluyor mu? Emeklilere hiçbir şey olmuyor. 1,5 milyon lira emekli maaşı alanlar 2,5'a çıktı. Yüzde kaç zam yapmış oldu? Neredeyse 60. 2,5'u ne yaptı? Sonra 3,5 yaptı. Peki normal emekli bizler devlete 25 yıl çalışmışız. Katma değer katmışız. Prim ödemişiz ve ömrümüzü çürütmüşüz ve 25 yılın sonunda emekli olmuşuz. Benim şu anda aldığım maaş asgari ücretten aşağıya. E sen 1,5'luk hangi sıfatlarını ne şekilde emekli olduğu bilinmeyen birinin maaşlarını tık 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 yükselt. Onu hep emekli diyor. Ön plana al, üste çıkart. Normal emekli ne yapacak? Normal emekliyi düşünen yok.
Asgari ücret seviyesine çekilecek deniyor.
Benim ilk 98'de emekli oldum ben. Benim maaşım asgari ücretin 2 katıydı. Şimdi asgari ücretin altında. Şimdi 13 milyon emekli var. Yani kim nereden nasıl oy verecek? Sen olsan nereye oy verirsin? Verir veya oy verir misin?
Peki kim veriyor?
Vallahi bilemiyorum. Onu verenlere soracağım işte. Ben önümüzdeki seçimde kendime oy verdim. Çünkü ben kendim adaydım. <laughs> Yani nerede parti oyu?
Başarılı oldunuz mu?
%10.
Hangi partiydi?
Merkez Parti. Barajı aşamadık. Ne yapalım?
Tekrar düşünüyor musunuz?
Çünkü hayır aman aman. Ben 35 yılımı verdim. Bundan sonra siyaset mi? Ben normal vatandaşım. Yani karınca kararınca ne varsa işte Allah bunun da yoksulluğunu göstermesin. Tuz kil parası idare ediyoruz.
Millet İttifakı'nın adayı kim olur?
Vallahi işte onu ben vatandaş olarak bir şey diyemem ki. Ben Ankaralıyım.
Mansur Yavaş mı diyeceğim?
Adam da Beypazarlı, benim hemşerim. Bırakın hani Ankara Büyükşehir Belediyesi olması.
Anketlerde de Mansur Yavaş.
Şu anda da icraatlarını takdirle karşılıyorum. Olmaması için de bir neden yok ama olsun diye bir şeyim de yok. Onu işte o zaman işte altılı masa, biriç masası artık neyse kare masa, oval masa düzenleyecek. Ne çıkarsa çıkacak. Normal bir vatandaş olarak bizim oy vermekten başka bir şeyimiz yok. Ha, geçen sefer kendim oy verdim, bu sefer bakacağım ne oluyor ne bitiyor veya seçim olacak mı? Olursa oy vereceğim, olmazsa nereye vereceğim?
Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi çalışmalar.
Nokta TV efendim.